Selam. Bu derste çokça kullandığımız I D ve class'lara değineceğim. Bu konu çok önemli çünkü çok fazla kullanıyoruz ve çok önemli olmasının yanında çok basit bir konu. Yani bir şey öğrenmenize bile gerek yok diyebilirim neredeyse. Ee, şimdi buraya örneğin bir tane P etiketi açalım. P etiketimiz neydi bizim? Paragraf, yani yazı yazmamızı sağlayan etiketimizdi. Buraya metin bir diyelim. Altına bir tane daha oluşturdum. Metin iki dedim. Şimdi bu derste biraz class ve I D'leri anlamanız için çok hafif şekilde, çok az şekilde C S S'e de gireceğim. Çünkü diğer türlü bir işlevi yok. Yani atıyorum ben mesela P etiketini anlatırken ne yapıyorum? Ekranda yazı yazdırıyorum. Ama class ve I D'lerde böyle bir şey yok. Class ve I D'ler C S S kullanımı için. Ama, e, bir H T M L etiketlerinin bir özelliği, bir attribute'u olduğu için H T M L bölümünde anlatıyorum. C S S kısmında yine değineceğim. Şimdi burada benim iki tane metnim var. Metin bir, metin iki buraya geldi. Şimdi ben mesela buradaki metin biri kırmızı yapmak istiyorum. Bu kırmızı yapma işlemini, e, şu önceki derslerden hatırlarsanız şurada benim style etiketlerim var. Bunların arasında ben C S S kodu yazıyorum. Şu mesela bir C S S kodu. Bunu görmeyin şu an. Bu çok önemli değil. Arka plan gözümüzü almaması için siyah yaptım. Onun kodu. Onu görmeyin. Şimdi ben C S S'te bir yazıyı, bir şeyi kırmızı yapmak için ne yaparım? Önce ona ulaşırım. Ondan sonra süslü parantezlerimi açarım. Şöyle bir tane boşluk bırakırım. Bu zorunlu değil. İsterseniz her şeyi tek satıra yazın. Ama güzel gözükmesi için, okunaklı gözükmesi için. Ardından color derim. Color zaten renk demek. Çok temel bir, e, kelime. Hepiniz biliyorsunuzdur. Sonra da istediğim rengi yazarım. Ve bunu noktalı virgül koyarak kapatırım. Sonra kaydederim. Ama baktığım zaman ikisi de kırmızı olur. Yani ben burada sadece birincinin kırmızı olmasını istiyorum. Yani sadece benim şunu seçmem lazım. Diğerini değil. Hatta burada, e, şöyle yapalım. Metin üç, metin dört. Ben buradaki üçüncüyü seçeceğim mesela. E, bunu nasıl yapabilirim? Bunu şu şekilde yapabilirim. Burada ben üçüncünün içerisine gelirim. Eklemelerimizi nerede yapıyorduk? Bakın attribute'ları şurada yazmıyorduk. Kapanış etiketinde değil. Açılış etiketinde yazıyorduk. Bir tane boşluk bıraktım çünkü şununla birlikte birleşik şekilde yazamam. Öyle olursa bunu bir etiket sanar. Bir tane boşluk bırakıyordum. Buraya yazıyordum. Şimdi öncelikle I D'lerden bahsedeceğim. I D dediğimiz şey özeldir. Tıpkı bizim T C kimlik numaramız gibi kişiye özel. Birkaç farklı etikete aynı I D'yi veremezsiniz. Burada mesela I D'ye, e, ne diyelim? Text diyelim. Türkçe karakter kullanmamanız, e, tavsiyemdir. Mümkün olduğu kadar yazılımda İngilizce kullanın.
Şimdi buna bir tane I D verdik. Ben sadece üçüncü metni kırmızı yapmak istiyorum. O zaman ne yapıyorum? C S S'te I D verdiğim etiketlere şöyle bir hashtag işaretiyle ulaşıyorum. Hashtag koydum. Text dedim. Veya şuna diyez diyen de var. Diyez desem daha doğru sanırım. Diyezi koydum. Text dedim. Çünkü ben şuradaki I D'ye ulaşıyorum. I D'ye ulaşacağım için başında diyez var. Şimdi bakalım. Bakın sadece bu. Diğerleri mesela kırmızı olmamış. Sadece bu kırmızı olmuş. Neden? Çünkü ben text I D'sine sahip olan elemana ulaş, onu kırmızı yap dedim. Text I D'sine bakıyor. Bunda var sadece. Şimdi I D'ler bu kadar. Ya I D bu kadar. Bir şeye ulaşmak için kullanılır ve tek, tek bir elemana ulaşılır. Atıyorum ben bu I D'ye gidip şuna yazarsam ne olur? E bu da kırmızı olur. Evet, amacımıza ulaştık mı? Ulaştık. Ama bu doğru bir kullanım değil. I D'ler özeldir. Sonrasında diğer bir konu class'lar. Class sınıf demek zaten. Class'lar birden fazla şeye ulaşırken kullanılır. I D'ler tekli, class'lar birden fazla. Mesela ben burada hem metin ikiyi hem metin dördü renkli yapmak istiyorum. Ne yapıyorum? Class yazıyorum. Enter'a bastığım zaman eşittir ve tırnaklarımı koydu benim için. Buna da text diyelim. Farklılık olmasın. Text dedik. Sonrasında şu boşluk bırakıyoruz tabi. Boşluk bırakmazsak bunların hepsini bir etiket olarak görür. Boşluk bırakıyoruz. Şöyle attribute oluyor bu. Şimdi baktığımız zaman olmadı. Neden olmadı? Çünkü biz C S S'e doğru bir şekilde ulaşmadık. Biz C S S'te text I D'sine sahip elemana ulaş dedik. Ama burada benim I D'm yok hiçbir yerde. Class'ım var. Class'lara da nokta koyarak ulaşıyoruz. Bu ulaşma yöntemini C S S'te çok fazla kullanacağız. Yani çünkü sürekli bir şeylere ulaşmamız gerekiyor mantıken. Büyütmek, küçültmek, rengini, rengini değiştirmek için. E, I D'leri yine kullandığımız yerler oluyor tabii ki. Class'ları ve etiketleri çok kullanıyoruz. Tıpkı şurada olduğu gibi burada direkt bir etikete ulaştım. Ama bunları C S S konusunda anlatacağım tabii, şu an hiç çok fazla girmek istemiyorum. Nokta koydum. Nokta koymak demek ben bir class'a ulaşıyorum demek. Koydum noktamı. Baktı editör, dedi ha bu class, bir class'a ulaşmış dedi. E hangi class'a ulaşmış dedi. Text class'ı. Zaten şunun üstüne geldiğim zaman bakın burada çıktı. Element, ya şu element şey, e, Bir boşluk gibi düşün. Orada P de olabilir, input da olabilir. Artık neyse etiketimiz, elemanımız. Yanında class text. İşte ben buna D S koysam mesela ne olur? I D text. Bu zaten açıklıyor. Nokta koydum. Text'ime ulaştım. Text nerede var? Burada var. Burada var. E bakıyorum ikisi de kırmızı olmuş. Bu mesela doğru bir kullanım yöntemidir. Tek bir şeye ulaşacaksınız I D'ler, birden fazla şeye ulaşacaksınız class'lar. Mesela burası benim web sitem. Burada zaten önceki derslerde de göstermiştim birkaç kere. Şu sağ tarafta benim H T M L kodlarım yazıyor. Alt tarafta da C S S kodlarım yazıyor. Bu panelin açıklaması budur. Ya bu benim web sitemde olan bir şey değil. Tarayıcının bir özelliği. Bu her tarayıcıda olur. Sağ tıklayıp öğeyi denetle dediğimiz zaman burası açılır. Şimdi class'ları nerede kullanıyoruz? Hani birden fazla şeye ulaşınca kullanıyoruz demiştik. Burada mesela onu göstereceğim. Burada benim dört tane sertifikam var buraya eklemiş olduğum. Burada bir div var. İçerisinde class var. Ee, bu class'lar Certificate Box, Hidden, Delay sıfır beş, Opacity and Blur, Show. Şunları hiç görmeyin. Sadece şu Certificate Box'ı görün. Yani bunun içinde diğer hiçbir class yokmuş. Sadece Certificate Box varmış gibi düşünün. Bu arada bunu da gördüğüm iyi oldu. Göstermeyi unutmuştum. Ee, az sonra anlatacağım. Mesela ben bu Certificate Box'a şurada ulaşmışım bakın. Nokta koymuşum başına. Çünkü bir class'a ulaşıyorum. Ardından Certificate Box yazmışım. Şimdi bu class nerede var baktığınızda? Şuradaki divde var. Bakın Certificate Box yazıyor. Bir altındaki divde var. Zaten ben şurada öğelerin üzerine geldikçe sol tarafta da hangisinin üzerine geldiğim görünüyor. Bakın şöyle oynuyor o yeşil. Birincisinde Certificate Box yazıyor. ikide yazıyor. üçte, dörtte hepsinde yazıyor. Hepsine vermişim. Yani ben şurada şunu demek istiyorum. Bak ben sana bu class'ı veriyorum. C S S'te bazı ayarlamalar yapacağım. O ayarlamaları bunların hepsine yap. Çünkü yani tek tek önce şunu ayarlayayım, sonra geleyim bir daha aynı şeyleri buna yazayım. Bunlar tamamen zaman ve emek kaybı. Ee, enerji kaybı daha doğrusu. Certificate Box'ı vermişim burada. Demişim ki background color siyah. Yani gri, koyu gri. Arka plan rengi koyu gri olsun demişim. Ben bunu kaldırırsam mesela şu arka plan rengi gider bunların. Ya da ben buraya gelip white yaparsam arka plan renkleri beyaz olur. Red yaparsam kırmızı olur. Buna bu şekilde bir özellik vermişim. Mesela bakın burada bütün renkler var.
Şöyle. Hatta bunu direkt şöyle siyah yapalım. Siyah yap. Tamam. İşte ne vermişim? Ya şunları söylesem de gerçi C S S dersine geçmediğim için anlamayacaksınız ama border diye bir özelliğimiz vardı bizim tablolarda. Bilirsiniz bunu zaten önceki dersi izlediyseniz. Ee, öncekinin de bir önceki, iki önceki ders pardon. Yedinci ders olması lazım sanırım. Tablolar dersi. Ee, onu izlediyseniz bilirsiniz bizim border diye bir kelimemiz vardı. Bu border kenardaki veya tablonun içindeki çizgilerdi. Bir de border radius'umuz var. Bu border radius ise şu kenardaki yuvarlatmalar. Bunu mesela şöyle white yaparsam daha iyi göreceksiniz. Şunun kenarı şöyle yuvarlak şu an. Ben bu border radius'u kapatırsam bakın hepsinin kenarı şöyle keskin oldu. Yani class'lar burada kullanılıyor. Bu şekilde bir kullanım yöntemleri var. Ee, toplu bir şekilde birkaç elemana birden müdahale etmede kullanılıyor. Şimdi az önce fark ettiğim, anlatmayı unuttuğum şey şuydu. Class yazdım, text yazdım. E tamam da hani ben bunlara belki başka bir şey daha uygulamak istiyorum. Örneğin e, class diyorum. Ne yazabilirim? E, big text. Yani büyük yazı anlamında. Şöyle yapabilirim mesela. Atıyorum ben metin ikiye ve metin dörde text e, şeyini verdim ya, text class'ını verdim ya. Metin üç ve metin dörde de big text'i verdim. Ya bu ikisini mesela büyük yazmak istiyorum. üç ve dördü büyük yazacağım. Biraz daha kalın, ya büyük olacaklar işte. iki ve dört de kırmızı olsun istiyorum. E ne yaptım mesela, bak dördüncü metnime ben iki tane class verebildim. İki tane class nasıl veriyorum? Birinciyi yazıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. İkinciyi yazıyorum. Ben böyle yüz tane de class verebilirim. Fark etmez. O bana bağlı. Arada bir tane boşluk olduğu sürece bu şekilde birden fazla class verebiliyoruz. Şimdi ne yapalım mesela? Nokta koydum. Big text'e ulaşacağım. Big yazdım. Alt tire yaptım. Text yaptım. Süslü parantezi açıp kapattım. Bakın bu da zaten big text. Şey text. Test deyip duruyorum. Text. Ee, mesela font size. Font büyüklüğü. Bunu kullanıyoruz bir şeyin boyutunu büyütmek için de. otuz beş piksel yapalım ya da otuz yapalım, çok devasa olmasın. otuz piksel dedik. Bak şu kırmızı, bu kırmızı, bu büyük, bu büyük. Bu şekilde bir müdahalede bulunabildim mesela. Ee, I D'lerde ya da I D işine girmeyelim. Class'larda böyle birden fazla class verebiliyoruz.
I D'lerde birden fazla I D verilmesi mantıksız. Hani verilebilir ama mantıksız ve gereksiz. Çünkü zaten sadece o elemana ulaşıyorsun sen. O yüzden I D'ler genelde tek başınadır. Tekli kullanımdır. Birden fazla I D yazan ben hiç görmedim şu ana kadar. Çünkü aşırı mantıksız bir şey. Ama birden fazla class kullanmak çok çok normal ve olması gereken bir şey. Hani bakın şuraya mesela Certificate Box birincisi, Hidden ikinci, Delay sıfır beş üçüncü, Opacity and Blur dördüncü, Show beşinci. beş tane class kullanmışım mesela bir tane etikette. Böyle bir kullanımları da var. Ee, bunları şu an aslında mantığını az çok vermeyi başardım diye düşünüyorum. Ee, C S S'te bu çok fazla kullanılıyor. Şöyle baktığımız zaman da zaten bakalım head'in içinde e, Style C S S. Gerçi buradan ulaşamayız, pardon. Style C S S. Şurada baktığım zaman zaten bakın başında nokta olan hepsinde ben bir class'a ulaşmışım. Bak şu an bunda da nokta var. Bunda da nokta var. Nokta nokta. Şu an nokta olmayan daha görmedim. Her birinde mesela class'larla iş yapmışım. E, class'a ulaşıyorsun, öyle müdahale ediyorsun. Yoksa sen e, şuradaki gibi mesela neye etki edeceğim? Ben P'yi etki edeceğim ya. Buraya P yazdığım zaman ne olur? Şu başından noktayı kaldıracağız tabii ki. Çünkü etikete ulaşıyoruz. Etikete ulaşıyorsak direkt o etiketin adını yazıyoruz. İşte P, H bir, ne bileyim input bu şekilde. P yazsam hepsi etki eder. Hepsi kırmızı olur. Neden? Çünkü bunun içinde kırmızı yapma kodu var. O yüzden class'ları biz çok fazla kullanıyoruz. Ve fark ettiğiniz üzere hani öğrenmelik hiçbir şey de yok. Class yazıyoruz, içine bir şey yazıyoruz. İçerisine yazdığımız şey tamamen bize bağlı. Özel bir metin falan değil. Veya özel bir kod değil bu. Burayı istersem Haktan yazarım. Yani hiç fark etmez. Ee, <clears throat> class ve I D'lerin de kullanımı bu şekilde yeterince anlaşılır oldu diye düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.